Merhaba arkadaşlar, memur, işçi ve sözleşmeli personellerin ilan duyurularını yayınlamaya devam ediyoruz. Önceki videomuzda yedi yüz elli üç, bu videomuzda ise tam on sekiz bin iki yüz kırk dokuz ilanı sizlerle paylaşıyoruz. Abone olmanız dileğiyle. İçişleri Bakanlığı Sözleşmeli Personel Alım İlanı, Bakanlık Sözleşmeli Personel olarak mühendis, destek personeli, tekniker, teknisyen, çözümleyici, programcı, çağrı karşılama, arşiv personeli olmak üzere bin yedi yüz yetmiş iki personel alımı yapacak. Bu alımlara başvurular, online olarak icisleri nokta gov nokta tr adresinden yapılacaktır. Başvurular, yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir ile yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında olup, puan ve sözlü olarak değerlendirilecek. iki bin yirmi yılı kamu personeli seçme sınavından altmış puan ve üzeri alan, lisans mezunları için P üç, ön lisans için P doksan üç, lise için P doksan dört, çocuk gelişimcisi için S P on, teknisyen S P doksan dört puanlar değerlendirmeye alınacaktır. yirmi beş ve yirmi dokuz Ocak tarihlerinde yayınlanacak kurum sitesindeki link ile e-Devlet üzerinden müracaat edeceklerdir. Jandarma Genel Komutanlığı, sözleşmeli uzman erbaş alımı için tam beş bin kadro tahsis edildiği görülmekte. Başvurular online olarak vatandas nokta jandarma nokta gov nokta tr adresinden yapılacaktır. Başvuru tarihleri ise yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir ile otuz bir Ocak iki bin yirmi bir olarak belirtilmiştir. Şartları ise yirmi yedi yaşını doldurmamış, terhisinden ise beş yıl geçmemiş, en az lise mezunu ve yüz altmış dört santim, en fazla iki yüz on santim boy kuralı göze çarpmaktadır. Adalet Bakanlığı, Zabıt Katibi, Mübaşir ve diğer personel alım ilanı, Adalet Bakanımızın açıklamaları doğrultusunda bu hafta tüm şartlarının da açıklanacağı toplam on bin kişiyi kapsayan bu gerçekten yüksek alım için, en az lise mezunu, otuz yaşını doldurmamış, erkek yüz yetmiş santim boy, kadın yüz altmış santim boy şartlarını yerine getirenlerin başvuracağı bir iş fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı, teknisyen, tekniker ve mühendis alım ilanı, bin altmış yedi kişinin alınacağı bu alım için başvuru tarihi yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir ile yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r adresinden yapılacaktır. Şartlar ise, kamu personel seçme sınavından elli puan ve üzeri, en az lise mezunu, otuz yaşını doldurmamış, erkek yüz yetmiş santim boy, kadın yüz altmış santim boy şartları aranmaktadır.
İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü Hizmetli Alım İlanı, bu ilanda memur kadrosunda hizmetli olarak doksan kadro belirlenmiş ve başvurular, şahsen illerin Emniyet Müdürlüğü'ndeki personel şube müdürlüklerine yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir ile yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi bir tarihlerinde başvurulacaktır. Şartlar ise iki bin yirmi yılı kamu personeli seçme sınavına giren P doksan dört ve P yetmişten puan almış olması gerekmektedir. En az orta öğretim mezunu, Afyon, Ankara, Antalya, Bingöl, Düzce, Giresun, Kars, Mersin, Ordu, Rize, Şırnak, Adana, Trabzon ve Samsun illerine görevlendirilecekler. Konya Büyükşehir Belediyesi, zabıta memuru alım ilanı, zabıta memuru alımı için elli kadro açılmıştır. Başvuru tarihi yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir ile yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir tarihleri arasında w w w nokta konya nokta bel nokta t r adresinde yapılacaktır. Şartlar ise kamu personel seçme sınavına girerek P doksan üçten altmış beş puan, mahalli idareler ve yerel yönetim mezunu, otuz yaşını doldurmamış, erkeklerde yüz altmış yedi santim boy, kadınlarda ise yüz altmış santim boy şartı istenmektedir. Van Büyükşehir Belediyesi, memur alım ilanı, mühendis, avukat, veri kontrol işletmeni ve zabıta memuru olarak toplam yüz on iki kişi alınacaktır. sekiz Mart iki bin yirmi bir ile on iki Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında, van nokta bel nokta t r adresinden müracaat edebilirsiniz. Şartlar ise, zabıta memuru için şahsen başvuru yapılacaktır. Diğer kadrolar ise online müracaat edebilirler. iki bin yirmi kamu personeli seçme sınavına giren mühendisler ve avukatlar için yetmiş puan, diğer kadrolar için altmış puan istenmektedir. İstanbul Bahçeli Evler Belediyesi memur alım ilanı, mühendis, mimar, avukat, şehir plancısı, veri kontrol işletmeni ve zabıta memuru kadrosuna on sekiz kişi alınacaktır. on sekiz kadro için sekiz Mart iki bin yirmi bir ile on iki Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında online olarak başvuru et bahçelievler nokta bel nokta t r adresinden yapabilirsiniz. Zabıta memuru için şahsen başvuru yapılacaktır. Diğer kadrolar ise online müracaat edebilirler. Belediyeler, Ağrı, Dedeli Belediyesi iki işçi, son başvuru, yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir, Kırklareli, Lüleburgaz Belediyesi, iki işçi, Antalya, Gündoğmuş Belediyesi, bir işçi, son başvuru, yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir, Sinop, Saraydüzü Belediyesi, üç işçi, son başvuru, yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir, Aydın, Yeni Pazar Belediyesi, iki işçi son başvuru, yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacaktır.
Bilecik, Yenipazar Belediyesi, iki işçi, son başvuru, yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir Muş, Özgörür Belediyesi, bir memur, başvuru, yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir beş Şubat iki bin yirmi bir Konya, Çeltik Belediyesi, beş işçi, son başvuru, yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, üç işçi, son başvuru, yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir, Çankırı, Yaylakent Belediyesi bir tahsildar, başvuru, yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir. Malatya, Pötürge Belediyesi, dört memur, başvuru, üç Mart iki bin yirmi bir sekiz Mart iki bin yirmi bir Tekirdağ, Marmara Ereğli Belediyesi, on işçi, son başvuru, yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir Şırnak Belediyesi, yedi memur, başvuru, sekiz Mart iki bin yirmi bir on iki Mart iki bin yirmi bir. Sayıştay Başkanlığı, sözleşmeli personel alımı, sözleşmeli büro personeli, öğretmen, çocuk gelişimcisi, teknisyen toplam on sekiz sözleşmeli personel alımı yapılacaktır. Başvurular, posta ile yirmi Ocak iki bin yirmi bir üç Şubat iki bin yirmi bir tarihler arasında yapılacaktır. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi sözleşmeli personel alımı, sözleşmeli kadrolara, hemşire, ebe, sağlık teknikeri, fizyoterapist, laborant, diğer sağlık personeli toplam yetmiş yedi kişi alınacaktır. Başvuruların on altı Ocak iki bin yirmi bir otuz Ocak iki bin yirmi bir tarihler arasında e kampus nokta a f s u nokta e d u nokta t r adresine online yapabilirsiniz. Videolarımıza destek için abone olmayı unutmayınız.